Emeksiz zengin olanın, kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın rehberi şeytan olmuştur. Mevlana Hazretleri der ki bir yerde bir acı varsa ama böyle ciğerden gelen gerçek bir acı, işte oraya rahmet yağar. Hiçbir acı çektirenin yanına kalmaz. Bilerek, isteyerek, sorumsuzca mutsuz eden muhakkak mutsuz olur. Gerçekten içi yanan, gerçekten yakanı bir sözüyle alt üst edebilir. Edilen ahlar bir zaman tutar, çektirilen acı havada asılı kalmaz, çektirenin başına düşer. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem kendini. Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri, kendine bak kendine, özüne, sözüne, benliğine. İlgilenme kimseyle, kim ne yemiş, ne giymiş, bundan sana ne? Sen kendini besle, bilgiyle, sevgiyle, şefkatle. Ancak o zaman ulaşırsın insan olmanın erdemine. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayan da var. Yalnızca aşka düşenin düşlerine serilir yüreğin büyüttüğü güller. Dikeni battı mı gönül çok sevdiğini gül yapraklarıyla gömer. Misafirsin bu hanede ey gönül. Umduğunla değil, bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye sitem eyle, ne üzül. Ağlayan mı anlar, yoksa anlayan mı ağlar? Konuş ey kalbim, baki mi şu beden? Sevgi kimin için, gözyaşı kime? Ayrılık bu dünyada zor, ya ahirette? Yan diyorum içime, sadece sen yan ve dayan diyorum gönlüme. Herkes mutlu olsun, sen dayan. Aşk dediğin ya Allah'tan gelmeli, ya Allah için olmalı, ya da Allah'a ulaştırmalı, yoksa yerle bir olmalı. Gönül sevgiliyi bulmuşsa kuru dal bile çiçek açar. Ağlatan Leyla ise mahkum etme gözyaşını, siliver gitsin. Ağlatan Mevla ise mahrum etme gözyaşını, salıver gitsin.
Günah sofrasından doğrulmayanın gönül sofrasında gözü olur mu? Allah aşkı ile yoğrulmayanın ona naz etmeye yüzü olur mu? Ya izin ver sözlerim bildiğince yol alsın, ya da bırak susayım, her şey gönlümde kalsın. Ne olursan ol, göründüğün kadarsın. Nasıl görünürsen görün, karşındakinin seni gördüğü kadarsın. Gönül gözü kör olmuş, akıl nerede kime ne? Gönlüm güle vurulmuş, dikeninden bana ne? Senin dünyaya bakan penceren kirli ise, benim çiçeklerim sana çamur görünür. Kula bela gelmez, hak yazmayınca, hak bela yazmaz, kul azmayınca. Gözyaşları merhamete delildir. Yürek yanmasa göz ağlamaz. Unutmayın, dünyada yaşamıyorsunuz, dünyadan geçiyorsunuz. Dua kapı çalmaktır, sonrasına karışmak haddi aşmaktır. Asıl yetimler anadan babadan değil, ilim ve ahlaktan yoksul olanlardır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Yanmak var, yanmak var, odun yanınca kül, insan yanınca kul olur. Say ki öldün, yalvardın yakardın, sana bir gün daha verdiler. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. İmam Gazali. Edepli edebinden susar, edepsiz de ben susturdum zanneder. Hayat bir uykudur, ölünce uyanır insan. Sen erken davran, ölmeden önce uyan. Lisanı ağızda olanı değil, lisanı gönlünde olanlara yar et bizi. Tebessümü simasında olanı değil, tebessümü gönlünde olanlara kat bizi. Aşkı tende sananı değil, aşkı ruhunda can bilenlere arat bizi. Aklını başına al da fani olan bu dünya zindanında kimsede vefa arama. Bu dünyanın vefası bile vefasızdır.
Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, sevmek ve sevilmek için çareler arayın. İyilik hoşluk zamanında herkes hoştur, candır. Fakat derin sıkıntı zamanı geldiğinde anlarsın ki Allah'tan başka dost yoktur. Allah kuluna üç şekilde cevap verir. Evet der, istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir. Şükürler olsun Rabbime. Kırılmış bir kalbin hesabı bu dünyaya ağır gelir. Mazlum ol, zalim olma, üzül de üzen olma. Mahşerde hesap zordur, ezil ama ezen olma. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Nice insanlar gördüm, üzerinde elbise yok. Nice elbiseler gördüm, içlerinde insan yok. Ey aşık, hani özlem çekiyorsun ya sevgiliye, bil ki sevgilidendir özlemin özü. Odur asıl sana özlem duyan. Çünkü o tutuşturmayınca alevi kimsede olmaz ateş. Ve aşk ateşi önce sevilene, ondan sonra sevene düşer. Mevlana Hazretleri. Aradığın seni arayandır. Sır gibi seversen eğer muradın gerçekleşir. Çünkü tohum toprağa gizlenirse yeşerir. İnsanları tanımak için tüm gücünüzü verin ama tüm sevginizi vermeyin. Onları tanımaya başladıkça verdiğiniz sevgiye acıyacaksınız. Kaderde ne ise odur, etme merak, uyma kendi nefsine, hakkın emrine bırak. Altından ağacın olsa zümrütten yaprak, akibet gözünü doyurur bir avuç toprak. Sen içine yönel, dışından seni habersiz sansınlar. Ne güzel haldir ki o, sen akıllı ol, seni deli sansınlar. Geldim ateşsen yanmaya, yağmursan ıslanmaya, soğuksan donmaya geldim.
Tuz basıp yaralarıma ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Bir çığlık kanıyor en derininde yüreğimin. Açmadım kimselere yüreğimi. Hançeri sadece kendime sapladım ve sustum. Sadakat tek kalıp bir elbiseydi, kimine bol, kimine dar geldi. Dürüstlük çok beyazdı, temiz tutamam deyip kimse almadı. Velhasıl insanoğlu çıplak kaldı. Ar, edep ve haya sığınacak bir beden aradı. İşte aşk bütün bu kusurları bir ten olup kapattı. Aşka bir vefa borcu kaldı, onu da Allah Celle Celaluhu için sevenler aldı. Allah Firavun'a dünya mülkünü verdi fakat bir dert vermedi. Zira dert dünya mülkünden kıymetlidir. Unutmayın, dünyada yaşamıyorsunuz, dünyadan geçiyorsunuz. Dayan be gönlüm, biçare değilsin. Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Ey can, hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. Susmalıyım belki de, kefenleyip tüm kelimeleri, cümleleri, öylece mısraları gömmeliyim. Ne sahibim bu yerde ne de kiracı. Sadece bir ömürlük misafirim ben. Yüreğimiz kıymet bilene emanet. Kahverengi dallardan pembe çiçekler açtığına göre ümitsizliğe gerek yok. Düşüncen konuşmana, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansır. Güzel düşün, güzel yaşa. Ağlayabilir miyim gönlüm, müsaadenle? Şöyle katıla katıla şimşekli bir gökyüzü gibi günaha batan tüm kirliliğim ile ağlayabilir miyim? Öylesine ama ölesiye, bu can çıkana kadar bedenden, nefsimin nefesi kesilesiye, pembe güller mor menekşelere düşesiye, sol yanımın ateşi yükselesiye kadar kendi omzumda kimseciklere yük olmadan ağlayabilir miyim?
Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun, bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Bir de bu güzel çalışmalarımızı sevgi, saygı, merhamet, hoşgörü, sadakat ve güzel yüreklere ses olmak adına sizler de sevdiklerinizle paylaşırsanız, WhatsApp'tan atarsanız bundan onuru olurum, mutluluk duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle kalın inşallah. Saygılarımla.